Dünyanın en hızlı, en gelişmiş, en karmaşık teknolojisine sahip bir cihaz hayal edin. Peki ya bu sadece bir cihaz değilse? Ya bu en yakın arkadaşınızsa?
Merhaba.
İşte karşınızda Bebot. Sizi dünyaya hiç olmadığı gibi bağlayacak. Kendinizi ifade edin. Sınırsızca hayal kurun. Yaratın. Oynayın. Ve dostluğun yeni dünyasına adım atın. Bebot. Hadi arkadaş edinelim.
Vay.
Geçmiş doğum günün kutlu olsun Barney.
Aha baba, bana ondan almışsın.
Bu yıl her çocuk mükemmel cihaza sahip oluyor.
Özçekim.
Barney hariç. Ona Ron geldi.
Merhaba. Kayıtlı ismi girin. Ben senin, senin, senin.
Bebot'umsun. Bebot. Şu Bebot, onda bir sorun var. Böyle yapmaması gerekiyor.
Böyle yapmamam gerekiyor.
Yeni bir çağ. Hata.
Dost edinmek için mi varım? Barney'e dost mu lazım?
Evet, yoksa ilginçtir ki ortaokuldan sağ çıkamayacak.
Dostluğu başlıyor.
Nereye gidiyorsun?
Addis Ababa, Amsterdam, Arizona.
6 metre yakınımda kalman gerekiyor.
6 metre.
Robot Ron. Bir sorun var.
Kayıtlı ismi girinin en iyi arkadaşıyım. Kullanıma hazırım.
Aa!
2021'de sinemalarda.